Yine burada değil misin İlyas ya? Sedat abi.
Ayça?
Bir şey soracaktım da.
Ne oldu?
İlyas. Ulaşamıyorum da acaba görevde mi biliyor musun?
Ayça Hanım, öyle bir şey olsa da sana bunu söyleyemem biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum da.
Hem siz Kutalmış Paşa'ya bunu ne zaman söyleyeceksiniz? Geçen gün beni sıkıştırdı. Daha evinde İlyas'ın ne işi olduğunu sordu bana.
Sen ne dedin peki?
Bir şeyler uydurdum. Ama komutanımı bu şekilde geçiştirmek hiç hoşuma gitmiyor Ayça.
Haklısın Sedat abi. Teşekkür ederim. Seni de zor durumda bırakıyoruz. Özür dilerim.
Önemli değil ama İlyas'la konuşup bir an önce bu durumu çözün.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bir kez daha şansımı deneyeyim. Hadi. Lütfen.
Geri çekilin lan!
Lan basa gidin!
Asıl siz gideceksiniz. Türkler gidecek buradan.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Defolup gideceksiniz buradan.
La ne? He? Tövbe tövbe! La indir o parmağı vallahi kırarım ha!
Çekilin lan!
Şerefsiz!
Yeter! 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 Siz defolacaksınız komutan!
Gözüm. Bakmayacağım mı ikidir telefon çalıyor?
Yok komutanım, şimdi sırası değil. Sonra hallederim ben.
Hadi bakalım.
Alışacağız demek ki buna. Tamam.
Evet. Dinliyorum sizi. Anlaşıldı. Tamamdır, sağ olun. Komutanım, bölgedeki diğer üslerle ilgili son durum raporunu geçecekler bize.
Tamam Asubay.
Komutanım kahvenizi getirdim.
Masaya bıraktım hadi.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum Caner, harekat merkezi yine yangın yeri. Öyle böyle değil. Herkesin yüzü gerginlikten kül gibi olmuş yeminle.
Hadi ya. Allah hepsinin yardımcısı olsun be abi.
Amin. Kılıç timi de yok. Kesin bir şeyler oluyor, ben sana söyleyeyim bak ha. Oğlum bak böyle olunca var ya, yemin ederim benim böyle göğsüme bildiğin öküz oturuyor yani. Bildiğin öküz oturuyor.
Tamam abi, sakin ol. Çay vereyim mi sana? Bak daha yeni demlendi. Taze taze.
Ver hadi ver bir tane içeyim be. Hararetimi alsın. Eyvallah kardeşim.
Afiyet olsun abi. Doğan abi.
Hı.
Şey diyeceğim, bizim o maç işi ne oldu ya? Ne zaman oynayacağız? Çocuklar sorup duruyor.
Senin boyun posun devrilmesin Caner. Ortalık yangın yeri diyorum, sen bana maç soruyorsun ya. Sen ne duyarsız bir adam oldun, ne acayip bir adam oldun Caner ya.
Tamam abi ya, haklısın. Bir an aklıma gelince öyle soruverdim işte, kusura bakma.
Sorma kardeşim, sorma. Burada önemli bir mesele olduğunu söylüyoruz ya. Maçmış. Oynarız bir ara, oynarız da dua et içerideki mesele düzelsin. Yoksa var ya, Allah hepimizin yardımcısı olsun yani.
Amin abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.